Geride bıraktığımız yaz yeni bir kabusla tanıştık. Müsilaj. Marmara'nın yüzeyini kaplayan müsilajın nedeni çok açıktı. Kirlilik. Yüzeydeki o acı tablo artık yok. Peki ya suyun altında durum ne? Muhabirimiz Altay Altuğ ve kameraman Murat Tuzcu bu soruya yanıt aramak için mesaideydi. Profesyonel dalgıçlarla birlikte dalış yaptılar. Bakın suyun altında karşılaştıkları manzara ne oldu?
Yani araba lastikleri, cam şişeler, birçok kirlilik zaten su altında.
İçinde yaşadığı kirliliği dışa vuruyor. Bunun adı müsilaj oluyor, bunun adı deniz kirliliği oluyor, bunun adı çevre kirliliği oluyor.
Mavinin bütün tonları var burada. En uçtaysa ufuk çizgisi. Deniz besler, dinlendirir, düşündürür. Deniz suyun altındaki yaşamla suyun üstündeki yaşamı birbirinden ayırır. Peki şu anda suyun altında nasıl bir yaşam var? Biz suyun altındaki yaşamı bakın nasıl tehdit ediyoruz.
Doğaya bir savaş açmış durumdayız. İnsanlar evinin salonuna atmadığı atları denize atıyor.
Kameraman arkadaşım Murat Tuzcu'yla beraber ekipmanlarımızı giydik ve suya indik. Şimdi suyun altına dalacağız. Pet şişe, cam şişe, araba lastiği, maske ve daha neler neler. Profesyonel dalgıçlarla Marmara Denizi'ne dalan ATV Haber ekibi aylar önce etkisini gösteren müsilaj yani deniz salyasına rastlamadı. Fakat bunu tetikleyen kirliliği işte böyle görüntüledi. Dünya aslında ikiye ayrılıyor. Suyun altındaki dünya ve suyun üstündeki dünya. Biz az önce su altı dünyasına İlker Hoca'yla, Şenay Hoca'yla ve Soner Hoca'yla bir yolculuk gerçekleştirdik. Birbirinden farklı deniz canlıları vardı. Deniz yıldızı, deniz anası ve birçok türden balık. Ama onların o mükemmel dünyasını işte böyle kirletiyoruz. Araba lastiği bile çıktı içeriden. Koronavirüs pandemisinde koronavirüsten korunmak için kullandığımız maskeler bile vardı. Ve kuşkusuz gerçekten küresel ısınmayı en çok tetikleyen faktör insanlar.
Sürdürülebilir yaşam için lütfen çöplerinizi denize atmayalım.